Herkese merhaba efendim. Şimdi bugün size bir timer cihazı ve bunu nerede kullanabileceğimizi ve nasıl kullanıldığını anlatacağım. Bu cihaz efendim taktığınız zaman örneğin bir gece lambasını siz ellemeden, hiç dokunmadan gün içinde belli saatlerde gece devreye sokar. Sabah belli saatte hangi saate ayarladıysanız devreden çıkartır. Dolayısıyla her gün bir gece lambasının düğmesine basıp açma kapama görevini sizin yerinize bu yapar. Şimdi mesela diyelim başka ne yapar? Mesela her şeyi bağlayabilirsiniz. Yani açıp kapatmak istediğiniz. Bunun özelliği 220 volt, 50 Hz, 16 amper, 1000 Watt'a kadar cihazlar için üretilmiştir. Bakın burada etiketinde yazıyor. Şimdi bu peki nasıl çalışıyor? Şimdi onu anlatacağım. Şimdi burada bir seçim anahtarı var öncelikle. Bu devamlı çalışma. Bu tarafa alırsak timer devrede. Şimdi bu nasıl çalışıyor? Efendim 24 saat bakın. 24 saat zaman dilimi vardır üzerinde. Şurada ok var. Oka bulunduğunuz saate getiriyorsunuz. Örneğin şu anda saat 18. 18'e ayarlıyoruz. Evet. Şu anda tam 18'i gösteriyor bakın okun ucu. Dolayısıyla şu anda gerçek zamanlı olarak saat 18'de ayarlı. Şimdi ben diyorum ki bu 20 ile akşam, bakın tırnakları indiriyorum. O tırnakları bakın şurada tırnaklar görünüyor mu bakın. 20 ile 22 arasında bu devreye girip çıksın. Ya da işte sabah ne bileyim atıyorum mesela saat akşam 20'de devreye girsin. Sabah 6'da çıksın. Bakın saat 6'ya kadar olan bütün tırnakları indiriyorum. Bakın şöyle yakından göstereceğim. Bakın saat 6'ya kadar olan bütün tırnakları indirdim. Saat 6'da yani atıyorum bir gece lambası taktık. 6'da sabah 6'da devreden çıkaracak. Boşuna yanmayacak. Şimdi bunu deneyelim. Takalım fişe. Efendim bakın taktığımız anda şurada tabii gündüz olduğu için led belli olmuyor. Çalıştığını gösteren bir ledi var. LED devreye giriyor. Evet, şimdi bir ampul takalım buna. Evet, bakalım. Şimdi bunun zamanlama çalışmaya başladı. Ben bunu hızlandırayım, elimle çevireyim. Bakın şimdi saat 19'da, 19'a gelince açacak. Bakın devreyi kapatarak elektriğin geçmesini sağlayacak. Elektrik geçti, devreyi kapattı. Şimdi devam ediyor. Bakın saat 6'ya kadar yanacak bu. Saat 6'da devreyi açtı, elektriği kesti. Evet, bu şekilde çalışıyor. Hoşça kalın.